Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Isparta hava durumuna göz atacağız. Şu anda Isparta'da hava 7 derece. Gündüz saatlerine baktığımızda ise 14 Mayıs 2024 Salı günü 15 derece civarlarında olacak. Gündüz saatlerini alalım. 16 derece. Gönen 16 derece, Atabey 17 derece, Keçiborlu 18, Tepeliköy 16, Aksu 13, Ağlasun 17. Biraz daha yaklaşıyoruz. Saf 16, Aliköy 17. Yağış miktarına baktığımız zaman ise bulutlu gözüküyor. Fakat yer yer hafif çisentili yağmurlar olabilir. Bulut yoğunluğuna baktığımızda ise herhangi bir bulut, fazla bir bulut gözükmüyor. %10, %20 civarlarında Isparta etrafında bulut yoğunluğunu görebiliyoruz. Rüzgar hızına baktığımız zaman ise Isparta merkezde 7 kilometre saat ile esecek. Etrafında ise yine 4-5 kilometre meltem rüzgarları olacak. Hava basıncına baktığımız zaman ise bu şekilde. Nem oranı %30 civarında Isparta ve çevresinde, %40'lara çıktığı yerler de var. %20'ye düşen yerler de var. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.